Senem Hocam, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu tanısını, kısaca D H B tanısını kim koyar?
Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu ruhsal bir psikopatolojidir. Önemli bir halk sağlığı sorunudur. Tanısını kesinlikle hekim, bir çocuk ve ergen psikiyatrisi uzmanı koyar. Bunun tanısını ne bir öğretmen, ne bir özel eğitim öğretmeni, ne bir eczacı, ne bir komşu, ne bir psikolog, ne bir psikolojik danışman koyar. Çünkü bu tıbbi bir bozukluktur, ruhsal bir hastalıktır. Sonuçları çocuğu, ailesini, çevreyi ve toplumu ilgilendirir ve tanısı hekim tarafından konulmalıdır.
Hocam, D H B'nin tanısını nasıl koyuyorsunuz?
Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğunun tanısını aile görüşmesi, gözlem, psikiyatrik muayene ile koyuyoruz. Yani klinik tanı koyuyoruz. Yapılan tüm testler ve ölçekler tanıyı destekleyicidir. Asla bir testle, asla bir ölçekle, asla bir beyin haritalamasıyla, asla bir M R'la, asla bir E E G ile tanısı konmaz. Kesinlikle hekim klinik görüşmeyle tanısını koyar.
Hocam, tedavisi konusunda da bilgilendirir misiniz bizi?
Şimdi dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğunun tabii ki ruhsal bir bozukluk çıktısı tüm toplumu, çocuğu, aileyi ilgilendirdiği için tedavi edilmesi zorunludur. Ruhsal hastalıklar içerisinde özellikle çocuk grubunda sanılanın aksine biz çok ilaç kullanmıyoruz. Ama ilaç kullandığımız en önemli bozuklukların başında dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu geliyor. Peki biz kimlere ilaç vereceğiz? İşlev bozukluğu olanlara. Öncelikle tanıyı doğru koyacağız. Hekim koyacak. Tanıdan emin olduktan sonra bu çocukta işlev kaybı var mı diye bakacağız. Dikkatsizliği akademik başarısızlığa sebep oluyor mu? Sakarlığa, günlük zamanı içerisinde kaza geçirmesine, planlama becerisi bozukluğuna ve bunun çıktılarıyla ilgili sorunlara neden oluyor mu? Veya hareketliliği düşmesine, kaza geçirmesine, başkalarına zarar vermesine neden oluyor mu? Dürtüselliği nedeniyle başı derde giriyor mu? Okulda kavgaları oluyor mu? Evde ciddi bir tartışma ortamı oluşuyor mu? Bunları bir bütün olarak değerlendirdiğimizde eğer çocuğun hayatında ciddi bir işlev kaybı varsa o zaman biz bunu ilaçlarla tedavi ediyoruz. Bakın bunun bir özel eğitimi yok. Bunun bir terapisi yok. Bunun bir takım beyinle uygulanan bir takım yöntemlerle tedavisi yok. Bilinen practice parameters'larda geçen asıl tedavisi ilaç tedavisidir. Lütfen bu konuda dikkatli olun. Başka yerlere, başka alternatif arayışlara girmeyin.
Hocam, ilaç tedavisi başladığınızda ne tür aksamalar oluyor? Alanda ne tür problemlerle karşılaşıyorsunuz?
Şimdi şöyle, okul çağında genelde tanı koyuyoruz. Okuldan öğretmenler yönlendiriyor, biz tedavi başlıyoruz. Bu sefer öğretmenler diyor ki aman aman o kadar ağır değil, ilaç kullanmayın. Bu bizim en önemli sorunlarımızdan biri. Öğretmenle işbirliği yapmamız ve öğretmenin de bu konuda bize destek olması gerekiyor. İkinci engel, eczaneye gittiğinde eczacının kendisiyle karşılaşmadıklarında bazen eczacılar da yapabiliyor ama genelde orada ön tezgahta çalışan kişilerin aa bu ilaç çocuğun beynine zarar verir gibi son derece cahilce cümleleri. Aile zaten ilaç kullanmaktan korkuyor. Çok güvendiği öğretmeni köstek olursa, eczaneye gittiğinde bilir kişi zannettiği o tezgahtaki kişi engel olursa ister istemez aile bundan etkileniyor. Sonra bunun dışında bir üçüncü engel aile bireyleri. Anneanneler, babaanneler, dedeler, aman torunumuza ilaç veriyorsun ya da amcalar, teyzeler yeğenimize ilaç veriyorsun. Çocuğa ilaç verecek ne vardı gibi köstek oluyorlar. Lütfen konunun uzmanı hekimdir. Sorun yaşayan çocuğunuz, önemli olan çocuğunuzun sağlığı ve geleceği. Böylesine önemli bir kararda hekim dışındaki kişilerin görüşlerinize kulaklarınızı kapayın. O kişilere de sesleniyorum. Siz bu tarz yaklaşımlarda bulunduğunuzda bu çocuğun ileride başına gelebilecek şeylerle ilgili çok önemli bir sorumluluk, hatta daha ileri gidiyorum, vebal alıyorsunuz. Lütfen çocukların tedavilerine müdahale etmeyin. Bırakın hekim tedavi etsin. Aile ikna olamadı, kafası karıştı. Başka bir hekimden ikinci görüş alsın. Ama nihai kararı lütfen hekim versin.
Hocam, D H B tedavi edilmediğinde ne oluyor?
Evet, bu gayet güzel ve aslında en can alıcı soru. Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu tedavi edilmezse o çocuk hayatı boyunca gerçek potansiyelini, gerçek kişiliğini, gerçek kimliğini ortaya seremeyecek. Bir. Başına kaza gelebilir, bu kazadan dolayı yaralanabilir, canıyla ilgili bir tehlike yaşayabilir. İki. Akademik başarısızlık. Olsun canım, akademik başarısızlık olsun diyebilirsiniz. Ama akademi insan ruhunun en önemli ihtiyacı başarıdır. Eğer bu hazzı alamazsa, bu tadı alamazsa, kendini başarılı hissedemezse ileriki yıllarda onun kalan eksiklerini maddeyle, alkolle, sigarayla, uygunsuz arkadaş ilişkileriyle, uygunsuz davranışlarla doldurabilir ve çok daha problemli. Biz ilaç bağımlılık yapar diye korkuyoruz ki asla yapmaz. Bu sefer çocuğa kullanmıyoruz ama ileride bağımlılık riskini ister istemez artırıyoruz. O yüzden başarı önemli. Çocuklarımız kapasitesi oranında başarılı olmalılar. Dört, özgüven. Bana ara sınıflarda bu çocuğun özgüvenini tamamla diye geliyorlar. Özgüven öyle bir anda nokta atışı oluşan bir şey değil. Çok küçük yaşlardan itibaren ilmek ilmek inşa edilen bir şey.
Bu çocuklar tedavi olmadıklarında kulaklarında şu sesleri duyuyorlar. Otur, yapma, sus, kafan çalışmıyor mu, tembelsin, ne biçim çocuksun, ne kadar yaramazsın, ne kadar sakarsın. Bunları duya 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 aldığı her çizikle büyüdüğünde son derece özgüvensiz çocuklara dönüşüyorlar. İleriki yaşlarda ciddi ilişki problemleri yaşıyorlar. Bu evliliklerine kadar da yansıyabiliyor. Lütfen bu kadar önemli bir konuda çocuğun tüm hayatını etkileyecek, kapasitesini gerçekten ortaya koyabileceği, huzurlu, mutlu hissedebileceği ve özgüvenli hissedebileceği bir noktaya gelebilecekken çocuklarınızı bundan mahrum bırakmayınız.
Hocam, D H B tanısı almış çocukların bir eğitsel düzenlemeye ihtiyaçları var mı? Bu çocuklar için rapor alınsın mı? Aileler nasıl bir yol izlemeli?
Aslında önemli bir konu. D H B tanısı olan çocuklar rapor alsın mı? Aileler çok korkuyorlar. Çünkü D H B tanısı aldıklarında sadece tanı değil, ilaç reçete edildiğinde dahi sisteme girmesinden ürküyorlar. Çünkü dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olanların belli meslekleri yapamayacağı söyleniyor. Şimdi bunlar hukuksal düzenlemeler ve sürekli değiştiği için burada kesin bir şey söylemek zor. Ama şunu biliyorum ki bu tip şeylerde son üç yıla bakılarak hareket ediliyor. Yani çocukluk dönemine inilmiyor. En azından şimdiki bilgi bu. Bu bilgiyi bir kenara koyduktan sonra dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olan çocuklarda sınıf içinde eğitsel tedbir kesinlikle alınması gerekiyor. Bu çocukların soruları daha sade, sınav süreleri daha uzun ve dikkatleri dağılmamaları için tek sınava girmeleriyle ilgili önlemlerin alınması gerekiyor ve bu bir raporlamayla yapılıyor. Öncelikle tek hekim raporu alınıyor hastaneden, devlet hastanesinden ve rehberlik araştırma merkezinden de bu tek hekim raporu bir R A M raporuna dönüştürülerek okula yollanıyor. Okula gittiğinde ailenin şöyle bir hakkı var. O çocukla ilgili B E P toplantısı yapacak rehber öğretmen ve öğretmenler birlikte, çocuğun da katıldığı bir toplantı. O toplantıda çocuğun zorlandığı derslerle ilgili gerekli eğitsel tedbirler ne olacak? Çocuğa göre bu kesinlikle değişiyor. Veli lütfen okuldan bunu talep etsin. O çocuğun sınavları nasıl hazırlanacak? Bu çocuğunuzun daha kötü öğrendiği, zor öğrendiği, zihinsel bir sorun olduğu anlamına gelmiyor. Bu çocuğun eğitim hakkı mevcut zorluğuna göre uygun eğitimi almak zorunda. Bu hakkı okulunuza gidip isteyin ve sorun. B E P planı yapılacak. Uygun sınıflar, uygun sorular, uygun yaklaşımlar, gerekiyorsa okul dışında birebir destek eğitim odalarından faydalanmaları şeklinde. İnanın ben bunu özel okullarda, puanla girilen okullarda çok güzel uygulandığına meslek hayatımda tanık oldum. Çocuğunuzun hakkına sahip çıkın.